Ay, Zeynep yaş on üç. Patine sağlık pisicik. <laughs> Mahmut, bu ne Mahmut? Bu galiba Mahmut. Mahmut direkt kendini çizmiş. Duy kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben Emir'in hem yaramaz hem uslu kedisi, hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Anlayacağınız üzere bu girişten de pisicikler, bu bir tepki videosu. Hem de o benim çok ertelediğim var ya, sürekli yarın geliyor, bugün geliyor, şu gün geliyor dediğim, hani o çok istediğiniz, beklediğiniz, o minnak patilerinizle çizdiğiniz Poppy Playtime Chapter iki resimlerine tepki videosu vardı ya. Ha işte sonunda, sonunda pisicikler. <laughs> Çok heyecanlıyım. Acaba o patilerden neler çıktı? Nasıl bir hayal gücü çıktı? O kadar heyecanlıyım ki ve bunları sizlerle beraber tepki vereceğim, yorumlayacağım, beraber bakacağız. Hadi o zaman başlayalım. Anonim bir resim var, isim yok. Keşke isim koysaydın pisicik. Çöp adam bir Huggy Wuggy'ye andırdı bana. Güzel, bak yüzünde bir şey var, bir ifade var, bir duygu var. Hoşuma gitti. Ow, Mami? İsim Civan. Wow, Civan. Çivi gibi. <laughs> Yaşı onmuş bu pisicikimizin de pisicikler. Evet, burada oyuncak fabrikası var ama bu hangi bölüm? Hangi bölüm? Aa, mavi elin yapıldığı bölüm. Bakın burada mavi el var. <laughs> Normalde yeşil el ama bizim pisicik ne yapmış? Hayal gücünü kullanmış. Farklı bir şey yapmış ve mavi el koymuş oraya. Güzel. Hoşuma gitti. <laughs> Ne? Akın mı? Akın. Yaş yedi. yedi yaş. yedi yaşında sen Mommy Long Legs'in ölüm sahnesini mi çizdin be pisicik? Ben, ben var ya, ben yedi yaşında tüylerimle oynuyordum. Böyle tüylerimi çekiyordum. <laughs> Vay be. Gaffur seni çok seviyorum. Ben de seni çok sevdim pisicik. Ve hemen resmini biraz inceleyeyim. Evet, e, Mami'nin ölüm sahnesi pisicikler. Şu yüz ifadesini çok güzel vermişsin pisicik. Patine sağlık. Bak biz de bir elimizle kolu indirmişiz. Mami de elini o makineye kaptırıyor ve yüz ifadesi çok çok iyi pisicik. Wow, neler çıkacak daha ya. <laughs> Evet, kafası ortadan ikiye ayrılmış bir Huggy Wuggy. Bu bana bir meyveyi andırıyor sanki, böyle bir elma gibi böyle bir. <laughs> Sanki ikiye ayrılmış bir elma. Biraz yak- yakınlaştıralım değil mi şunu? Bu bir şaheser. <laughs> Yağmur beş yaşında. Ben beş yaşında... Yok yok, ben beş yaş bende yok, hatırlamıyorum ne yaptığımı Yağmur. Vay be. Patine sağlık. Hey hey, sessiz olun, burada bir aile var. Sessiz ol pisicik, bir aile var. Hemen ailemize bakalım. Evet, ürkmüş bir player yani biz. Hemen yanında Mami, onun yanında Papi, Huggy Wuggy, Kissy Missy ve yukarıda <laughs> Turtle, Pugapillar. We kill people. İnsanları mı öldüreceğiniz? Yapmayın pisicikler. <laughs> Oh, Ceylin. Yaş on. Bu pisicikimizin yaşı onmuş. Yani diyecek bir şey yok be Ceylin. Çok temiz bir çalışma olmuş. Çok tertemiz bir çizim olmuş. Şu renklerin canlılığı. Şu surat ifadeleri. Ama bana sorarsan hangisi en güzel olmuş diye ben tabii ki de <laughs> utanıyorum ama kesin misi derim. <laughs> Ah, yapan kişi Ege. Yaş on. Ege ne yaptın lan? <laughs> Aa, bu şey mi? Örtü. Hani yemek masalarının üzerine serilen örtü var ya. Bu o işte. Yemek masası örtüsü. Duygulandım Ege. Çünkü sahibimle önceden yemek yediğimiz masanın örtüsü de aynı bunun gibiydi. Vay be, eskiden. <laughs> Eskiye gittim bir Ege. Evet, Huggy Wuggy inceleyelim. Biraz korktum Ege. <laughs> Ege biraz korktum. Önce duygulandım, sonra biraz korktum. Sadece kafası. Bu neyin kafası? Huggy Wuggy'nin kafası. Wow! Experiment bir sıfır sıfır altı ve kol. <laughs> Kol var orada bir tane. Kablo kol. Adı İsmail. Yaş on. İsmail kafan basayıl ha. Güzel olmuş. Deney bir sıfır sıfır altı. Wow. Bak gerçekten bir cool durmuyor mu pisicikler? Bir havası var ha. Kolu çok güzel çizmiş. Bundan sonra sana cool İsmail diyeceğim. Havalı çocuk seni. Pidgey Pack Built here. <laughs> Elif. Birebir aynısını nasıl yapabiliyorsunuz ya pisicikler? Sizin patinizde bir yetenek falan mı var? Bana da öğretir misiniz? Resim yapmayı çok güzel olmuş ya. Yani ne diyeyim hani. Mükemmel, perfect. Wow. <laughs> Bıyıklı, bıyıklı mami. <laughs> Mami dayı merhaba, elini öpeyim ver. Gerçi kaç tane elin var belli değil ki. Hangi hangi birini öpeyim? Bir dakika şimdi bak, bir dakika bir dakika. Pisicikler bir ciddi olalım, gülmeyin. Bak gülme. Gülme. Diyelim bayram geldi. Ve benim canım oyuncak fabrikasına gitmek istedi. Karşıma Mami çıktı. Bayramını kutlamak istedim. Uzattı ellerini. Ben şimdi hangi birini öpeceğim? <laughs> Yoruma yazın. <laughs> Göktürk <laughs> on numara olmuş kankam. Kayra Kaan. Ha şey, Buggy Bot. Buggy Bot'u hiç sevmiyorum pisicikler. Daha hiç karşımıza çıkmadı değil mi? Yani canlı olarak. Hep bir oyuncak olarak karşımıza çıktı Poppy Playtime evreninde. Ama gerçekte amacı ne? Görevi ne? İyi mi kötü mü? Hiçbir şey bilmiyorum. Ve minnak kedi yüreğim Buggy Bot'un çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok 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 ama çok kötü olduğunu hissediyor. Ha, kötü derken Kayra Kaan resmine kötü demedim. Ben Buggy Bot'a diyorum. Sevmiyorum. Ama resmin perfect. Çok güzel. Atlas. Yaş altı. <laughs> Vaka vaka vagi. Vaka vagileri çizmiş kardeşleri. <laughs> Ee, kırmızı, yeşil, mavi ve sarı vaka vagiler. Uhu. Hepsi de birbirinden tatlı ama en tatlısı sarı. Sarı olmuş. Pisicikler sen de yoruma yaz. En tatlı vaka vagi hangisi? <laughs> Ah. Evet, burada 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 bir dram var. Pisicikler bir durun, burada bir dram var. <laughs> Mami ölme lütfen. Tamam Huggy Wuggy. Sırf sen dediğin için ölmeyeceğim. <laughs> Aa, evet, üzülme Huggy diyor Mami. Vay be. Huggy Wuggy ölürken Mami onu kurtarıyordu ama Mami ölürken Huggy Wuggy neredeydi? E nerede olacak? Ta yirminci kattan aşağı düştü. Yaralıdır büyük ihtimal. Ama keşke Mami ölürken Huggy Wuggy onu kurtarsaydı. O kol yerine, kablo kol yerine. Ters mi bu? Bir dakika. Bir dakika. İsim Yusuf. Aa, yazı ters değil. <gasps> Oha! Mami Longlegs'i tersten çizmiş pisicik. <laughs> Ya ben düz çizemiyorum. Düz düz. Sen tersten mi çizdin? Pisicik. Kıskandım. Çok güzel olmuş. <laughs> Çok da çok da şey değil mi? <laughs> Böyle sinirlerinizi alıyor böyle. Tersten örümcek geliyormuş gibi. <laughs> Çok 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 aşırı gerçekçi olmuş. Helal lan Yusufi. <laughs> Nasıl? İsmi Yusuf? Yusufi. Uhu. Aa, Bülent Batu. Abi şu Huggy Wuggy'ye niye bıyık yapıyorsunuz ya? Ha, yakışıyor da ha. Yakışmıyor değil ha. Evet, burada selam çakan bir mami çizmiş Bülent Batu bizim için. Patine sağlık. Gaffur kalp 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 miyav. Mehmet Neşet mi? Öyle bir şey, evet. Mehmet Neşet. <laughs> Oh, Banzobani çizmiş. Zillerin rengini eğer siyah ya da başka bir renk yapsaydın ziller daha belirgin olurmuş. Şu an zilleri sarı yapmışsın, ziller arada kaynamış, sanki muz gibi olmuş. Banana. Ama diğer türlü bu hareketli Banzobani çok güzel olmuş. Yani bildiğin resimde gif gibi şu an hareket ediyormuş gibi ben hissediyorum. Pisicik, patine sağlık. Yuh, devam ediyoruz evet incelemeye. <laughs> Mami ne yapıyor? Mami orada bale yapıyor. Bale. Huggy Wuggy de çıldırmış bir şeyler yapıyor. Banzobani orada. Aşağıda Bron var. Yukarıda da tırtıl gizlenmiş bak hemen Puppy yazısının yanında. Hepsi birbirinden bağımsız şu an ha. Ulan biri de demiyor mu biz ne yapıyoruz burada diye. <laughs> Kim çizmiş bunu? Demir Kan Demir. Tamam kanka demirsin, anladık. Iron Man'in yerine sen mi geldin? Hayırdır? <laughs> yedi yaşında, ben yedi yaşında dediğim gibi tüylerimle oynuyordum. Sense birbirinden farklı karakterlere birbirinden farklı duygular yüklemişsin resminde. Pisicik, patine sağlık. Bir dakika. Yukarıda ne yazıyor? Poppy Playtime. <laughs> Çok tatlısın çok. Bulut. Bak aynı adın gibi Huggy Wuggy'nin de rengi masmavi. Bulut. Uuu. Evet, bu biraz Chapter bir gibi olmuş. Chapter iki değil de değil mi? Aynen. Olsun ama gene de çok güzel olmuş. Patine sağlık. Bulut. By Safi Ali. Safi. Huggy Wuggy kolları altına almış bir mami var. Huggy Wuggy biraz mutlu gibi sanki. Ne bileyim. Tabii mutlu olur. Mami Huggy Wuggy'yi kurtarmış burada. Uhu.
<laughs> O saç ne? Mami. Kum fırtınası mı çıktı saçında, ne oldu? <laughs> Kollarının biri böyle upuzun buraya kadar, diğeri böyle kısa olmuş. <laughs> Saçlara bak ya. Saçın içinde bir şey var ha. Banzobani var. Mami saçına banzobani kaçmış. <laughs> Evet, bu beni güldüren resmin sahibi olan pisicik kimmiş bakalım. Resmi çizen Çağrı, kardeşi İbrahim. Kuzeni İsmail, dayı oğlu Ahmet, amcaoğlu Kezban, amca <laughs> Kezban diyorum ya. Amcaoğlu Muhittin, hala kızı Ayşe diye böyle gidiyormuş falan filan. Yaş on bir, pisicik. <laughs> Saçlara bayıldım, muazzam. Berberin adresini lütfen yoruma yaz. Ben de aynı berbere <laughs> gideceğim. Tüylerimi ona yaptıracağım. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu Banzobani Türkiye ne kadar benziyor? Hani e, bana sorsalar Türk bir Banzobani nasıl olurdu diye. Aha ben bunu gösterirdim. Resmen Türkiye benzemiş bu Ceylin. Ha, adını ne koyalım? Beyza koyalım, Beyza. <laughs> Banzobani, Beyza Bani. Hu hu. Cat B, ismim Emir, yaşım on. Cat B mi? Yapma pisicik. Rümeysa çok üzülür ama Cat B değil. Rüya çok güzel olmuş. Patine sağlık. Gene Banzobani. Ya ben Banzobani'leri çok seviyorum bu arada ha. O bu uzun boylu Banzobani. Bu Bugs Bunny olmuş kanka. <laughs> Ya Alperen yaş dokuz, patine sağlık. Aa Necmi. Necmi. Bizim Necmi mi lan bu? Necmi bebek. Yok o değil. Benim şeydeki Necmi. Discord'daki moderatör Necmi. Hani şu ilk gösterimlere gelen Necmi var ya. Bakalım Necmi ne çizmiş burada? Chapter ikideki ilk oyun değil mi bu müzik hafızası bölümü? Yukarıda Banzobani var, aşağıda renkler var, sayılar var. Yanlış basarsak Banzobani... Bahu! Zillerin arasına kafasını koyuverdim Gaffur'un. Danananananı yapıyordu. Güzel Necmi, böyle hikayeli şeyleri severim. Nezire sekiz yaşında. Evet gelelim sekiz yaşında Gaffur ne yapıyordu? Pap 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 pap. Pisicikler, ben sekiz yaşında <laughs> ya nasıl desem e, yemek yediğim kapla tuvaletimi yaptığım kabı karıştırıyordum. Bunu, bunu duymadınız. Duymadınız bunu. Nezire e, bakayım resmini inceleyeyim, hemen kapatacağım, çok utandım. <laughs> Evet, kötü, kötü gülüş. Kötü gülüş yapan bir banzobani olmuş bu. Patine sağlık. Saffet Aras kargo yok. Yok öyle, öyle bir espri yapmayacağım kankam, şaka yaptım. <laughs> Saffet Aras. Gaffur abi seni çok seviyorum. Ben de seni sevdim pisicik. Kalp şeklinde Kisimisinin kafası. Yani demek istiyor ki Gaffur kalp Kisimisi. Hu hu. Hu hu. Hu. Evet. <laughs> Hım. He. He. <laughs> Şurada iki tane köpek balığı görüyorum. Çift başlı köpek balığı sanki. Hemen yukarısında Bron var sanki. <laughs> Benim hayal gücü buraya kadar pisicikler. Burada pisicik ne anlatmaya çalışmış? <laughs> Bilmiyorum. Ama bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Acaba bir sinyal mi veriyor? Yoksa sahibin kötü davranıyor. Bize bir mesaj mı gönderdin? Ha? Pisicik! <laughs> Adı Muhammed. Yaş on bir. O ne kadar güzel bir mami bu. Bak çizerken silgi kullanmış. Ne kadar belli. Çok güzel olmuş. Suratındaki o ifadeye bayıldım. Muhammed çok güzel olmuş. Patine sağlık. Ee, Banzo Bunny. Yani o sinirli, sinirli. Egemen neye sinirlendin? Pisicik bu kadar sinirli Banzo Bunny çizdin. <laughs> Evet, Banzo Bunny bayağı kızgın. Kaçın kaçın, zillerin arasına bizim kafamızı almasın, kaç. Deniz yaş on iki. on iki uuu. Tırtıl. Kanki bu ufak <laughs> olmuş. Deniz çizerken demiş ki ulan bunu, bunu kocaman nasıl ben çizeyim, üşenmiş. Ufak bir yavrusunu çizmiş tırtılın. Patine sağlık. <laughs> hmm. Bay Çağan. Bay. Wow. Beyefendi. <laughs> bu, bu kim kanka? Turuncu Wakawagi mi? Kesimisi değil. Huggy Wuggy değil. Wakawagi galiba ama biraz büyük olmuş. Wakawagiler daha böyle sevimli, daha böyle bebeğimsi. Evet biliyorum, onlar arasında dünyanın en tehlikeli Wakawagileri ama çok tatlı gözüküyorlar. Pisicik sen de birazcık daha tatlı çizebilsen güzel olurmuş ama patine sağlık. Aa, bu ne? Aa, aa! Bu sahne aklıma geldi. Kesimisi ilk gördüğüm yer Chapter ikide. Hmm, Havin ne yaptın ya? Çok güzel olmuş. Hmm, bayıldım. Bayıldım. Beni minnak kedi yüreğimden vurdun Havin. <laughs> İsim Zaman mı? Yaş sekiz. Aa, Zaman. Gerçekten ismi Zaman mı? Time. Zaman. Aa, ilk defa duyuyorum galiba Zaman isminde bir pisicik. Anlamı ne acaba? <laughs> Ya, ya bunun da anlamını bilmeyen de. Ee, bu Wakawagi mi Kisimisi mi tam şey yapamadım. Çok tatlı duruyor. Wakawagi de olabilir. Kisimisi de olabilir. Çok güzel olmuş. Zaman. Öyle de geçiyor zaman. <laughs> İsim Sinem. Yaş sekiz. Gaffur Yirem. <laughs> Ya ben senin o pateni yirem yirem. O pateni var ya yirem yirem. Evet, bu da sevimli bir Wakawagi. Bak Wakawagi böyle olur işte. Böyle sevimli ama dişleri var. Yani dış görünüşü böyle sevimli ama aslında sivri sivri dişleri var. Anladınız? Huhu. İsim Elif. Altında bir şey daha yazıyor ama...
Yok ben de yok, okuyamadım. Elif o. Mommy Long Legs'in elleri kolları mavi, bak güzel. Gerçekten yakışmış ha. Hoşuma gitti, farklı farklı bir şey. Wow. Arkaya da örümcek ağı yapmışsın. Bak bu da çok güzel bir detay Elif. Severim böyle detayları ben Elif. Hoşuma gitti pisicik. Patine sağlık. Yaş on, isim Kaan, çizim Mami. Kanki yazmasan anlayamazdım ha. <laughs> Mami ya. İşte bizim Mami bildiğin yazmana gerek var mı buraya ya? Evet bu örümcekten çok şeye benzemiş ya. Şuraya iki tane daha kol çizseydin kanka. Ahtapot. Bildiğin ahtapot. Yanında da Cat Bee var galiba. Patine sağlık Kaan. İsim Mert Min kankam ismin araya kaynamış. Şu kırmızı yere gitmiş ismin. İsmini de kırmızıyla yazmışsın, pembeyle. Baya kırmızının orada senin isim kamufle olmuş kanka. Göremedim ismini tam. Yaş on bir. Azerbaycan'dan Azerbaycan'a selamlar olsun. Ve Mami'nin ölüm sahnesi abi. Deney. Baba bak. Deney bir iki iki. Wow pisicik. Sen yoksa bu kolun, kablo kolun deney bir iki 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 olduğunu mu düşünüyorsun? Ha, olabilir. Wow. İşte bu hayal gücü pisicik. Aferin. Farklı düşün, hep farklı düşün. Güzel olabilir. Belli olmaz ha pisicikler. Belki bir sıfır sıfır altı değildir. Ee, burada bir şey yazıyor ama Maria mı yazıyor pisicikler? İsim Maria. Evet güzel olmuş. Bizim Ria. <laughs> Maria yabancı isim mi? Maria Türk müsün? Patine sağlık Maria. Ha, Ahmet yaş on bir. <laughs> Ya, oğlum şu bıyıklı yapmayın şunu lan. Bir amca e, mami daha pisicikler. <laughs> Bu bayağı yaşlı ama bu dedeye doğru gidiyor yavaştan. Patine sağlık Ahmet. Hu hu. Bir dakika, Metin var. Metin en sevdiğim Metinli Yusuf yaş sekiz. Kesimisi ben Gaffur'u seviyorum demiş. <laughs> Player ne demiş bak. Ben de Mommy Long Legs seviyorum. <laughs> Aa, çok iyi ya. Ya böyle işte komik şeyler hoşuma gidiyor. Pisicikler. Patine sağlık Yusuf. Helal lan Yusuf'i. Berat. Galiba rüyalarıma girsin diye bu kadar çok gerçekçi bir banzo çizmiş. Berat patine sağlık. Elisa yaş beş. Elisa beş yaşında bunu... Şaka mı bu ya? Bak sahibinden destek aldın mı? Ben beş yaşında ne yaptığımı hatırlamıyorum. Yok. beş yaş bende yok. Yeme, içme, uyuma. <laughs> Bu galiba yani. Çok gerçekçi durmuyor mu ya? Hani ekranda sanki Huggy Wuggy fışkıracakmış gibi ama hani. <laughs> Muhammed ee, dokuz yaşında mı? Kaç yaşında? E, burada bir şey daha yazıyor. Sana kapıyı açayım mı? Açacağım, merak etme. Öyle bir şey yazıyor galiba. <laughs> Kesinlikle kapıyı açıyor ya, o sahneyi andırmış Muhammed burada. Güzel. Güzel pisicik, o sahneyi düşünüp böyle bir şey çizmen, böyle bir şey yazman aşırı hoşuma gitti. Ya bak ben bayılıyorum böyle özgün şeylere, farklı şeylere. Hayal kurun pisicikler. Olmuş bir şeyi direkt kopyala yapıştır yapmayın. O olmuş bir şeye siz de kendi minnak kedi kalbinizden, minnak kedi içinizden bir şeyler katarak ortaya bir şeyler çıkarın. Yepyeni, özgün, farklı. Tamam mı pisicikler? Aynı bunun gibi. Uhu. Hata, hata. <laughs> Evet, error veriyor Buggy Ball. <laughs> Parçalanıyor bak. Çok güzel. Ben öyle anladım yani. <laughs> Ay, Zeynep yaş on üç. Patine sağlık pisicik. <laughs> Mahmut bu ne Mahmut? Bu galiba Mahmut. Mahmut direkt kendini çizmiş. <laughs> Mahmut. Oğlum çok iyi lan. Of, hiç güleceğim yoktu Mahmut. Mahmut. Patine sağlık pisicik. Oh, Bobby? Ne kadar da güzel olmuşsun. Eylül ve Deniz ve Murat. Üç pisicikin ortak çalışması. Wow, emeğe bakın be. Üçünüzün de patilerine sağlık pisicikler. Üzgün bir papi. Sanki oyuncak fabrikasına yeni alınmış değil mi böyle? Anne babası yok, kimsesiz ve son kez dışarı bakıyor. Oyuncak fabrikasına girmeden yaklaşık bir on on beş saniye önce son kez dışarı bakıyor. Ondan sonra bir ömür esaret, mahkumluk. Wow. Bannet'tan Gaffur'a. Kerem yaş on iki. Bannet benim bu arada moderatör. Galiba onun kardeşi falan olabilir bu. Wakawagi sanırım bu. Evet, Wakawagi. Çok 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 tatlı bir Wakawagi bu. <laughs> Patine sağlık Kerem. Gaffur abi senin için elimden geleni yaptım. Oh, no no no. Pisicik. Patimden geleni yaptım diyecektin. Okey mi Güney? Bundan sonra öyle dersin. Evet, koca dev ayaklı bir Huggy Wuggy olmuş. Bu basketbolcu Huggy Wuggy gibi olmamış mı? Ver eline Huggy Wuggy'nin basketbol topunu, vallahi de sırıtmaz. Koy N B A'ye oynasın yahu. <laughs> Mücahit. Abi resmi çöpe attım, adımı yazamadım. Kesin misi. Abi resmi çöpe attım, adımı yazamadım. Ha, anladım anladım. Durun durun durun. Şimdi Mücahit resmi çizmiş, tamam mı? Adını yazmayı unutmuş ve resmi adını yazmadan çöpe atıyor. Bunun devamı da şöyle bence, tahmin ediyorum. Mücahit sonra hatırlıyor. Hii, diyor, ben diyor ismimi yazmamıştım diyor. Hemen gidiyor çöpü karıştırıyor, karıştırıyor, karıştırırken sahibi hmm, pisicik ne yapıyorsun bakayım, çöpü mü elliyorsun, bırak diyor o çöpleri diyor. Ve Mücahit çöpten resmini alamıyor. Ama Mücahit zeki. Mücahit'in kafa çalışıyor çünkü o bir pisicik. Hemen ne yapıyor? Resmin fotoğrafını çekmişti önceden, daha çöpe atmadan önce. Ve gidiyor bilgisayardan adını yazıyor. Altına da açıklama yapıyor. Mücahit. Wow. <laughs> Patine sağlık ve zekana sağlık. Uhu.
Ha bu arada, bu arada Mücahit, eğer benim bu e, daha demin kuyruğumdan uydurduğum şey vardı ya, o gerçekleşti mi? Onu çok merak ediyorum, yoruma yaz. Aa, kafa patlatma sahnesi vakavagilerin. Ulan var ya ne çekmiştim sizden ben be. Barkın patine sağlık. <laughs> Aşağıda reklam var. Aşağıda reklam var. Aşağıda, aşağıda Disney Plus'ın reklam var pisicikler. Bu video sponsorluk falan videosu değil. Disney kim, biz kimiz? Pisicik. Niye böyle bir reklam altında resim gönderdin bilmiyorum. Ama anladığım kadarıyla Mami var. Ve Mami'yi götüren kablo kol var, bir sıfır sıfır altı deneyi olan. Evet. Nerede çizdin? <laughs> Hoş geldin. Wow wow. Bu şeyin sesi miydi? Tırtılın sesi miydi? Discord name mister Yusuf. Ulan Discord adresini <laughs> reklamını yapmış. Bu pisicikler çok zeki olmaya başladılar. Hmm. Yaş on iki. Gerçek name Yusuf. Yusuf bu şey Yusuf. Benim Discord'daki P K X D videolarına geliyordu. Yusuf patine sağlık. Buradan da sana selam olsun. O kadar P K X D videoma geldin yahu. Yahu hu hu. Naz. Bronu çizmiş direkt. Çok ciddi bir bron olmuş. <laughs> O kadar ciddi ki Naz boyamamış bile. Renkli renkli yapmamış. Ciddiliği kaçar diye. Patine sağlık Naz. Ediz Bersis. İsmin Ediz Bersis mi? Ulan sahibe dava açacağım be. Gaffur ne ya? Gaffur düz Gaffur. Adın ne? Ediz Bersis. E, senin adın ne? E, Gaffur. <laughs> Yani pisicikler. E, gelelim resme. Resme gelelim. E, şey sahnesi gene müzik hafızası oyun sahnesi. Bunzo Bunny ellerinde zillerle. Gerisini biliyoruz, o zillerle ne yaptığını biliyoruz, ne yaptığını biliyoruz, biliyoruz. Oo, kesemesi. <laughs> Kara gözlü bir kesemisi var. Bunu paintle çizmiş galiba, o fırçayla. Güzel. <laughs> Patine sağlık. E, yaşı ufak bir pisicik galiba. Hu hu. Oo, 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 oo. Yakınlaş, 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 yakınlaş. Yakınlaş. Wow, wow, miyav. Şu an duygularımı bastırmaya çalışıyorum gördüğüm manzara karşısında. Aysa. İsmin Aysa mı? Aysa. Koreli falan mısın? Pisicik. <laughs> Ya da şöyle mi okunuyor? Ayşe. O ismi, ismin çok güzel. Ama resmin isminden bile güzel be pisicik. Ya bu ne abi? Anne Mami Longlegs evlatlarını kucağına almış. Sarmalamış. <laughs> Ya sen ne yaptın be pisicik? Gerçekten duygulandım. Bir annenin evlatlarını böyle sarması. Hele de bu annenin benim en sevdiğim Poppy Playtime oyununun ana karakteri olması falan, muhteşem detaylar, muhteşem şeyler. Ayşe. Ayşe diyebilir miyim sana? Ayşe? <laughs> Patine, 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 patine sağlık. Wow.
Derhan, Derhan. Kisimisinin kafası mı bu da? Ne kadar çok kisimisi var. Galiba pisicikler benim kisimisiyi sevdiğimi öğrenince beni mutlu etmeye çalışıyorlar kisimisiye her baktığımda. Patine sağlık. Arya, yaş sekiz, zilli. <laughs> Bu ismi ben koymuştum, unutmamış pisicik. Patine sağlık. <laughs> Zilli. Bazı koymuştuk ya. Yağız. Aa şey bu. Friday Night Funkin'. <laughs> Patine sağlık Yağız. Umarım doğru tuşlara basarım ve yanmam. Hu hu. Huh. Pisicikler. Umarım beklettiğime değmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir pisicikler. Patimden geldiğince çizdiğiniz Poppy Playtime Chapter iki karakterlerine tepki vermeye çalıştım. Bu bir yarışmaydı pisicikler. Öncelikle, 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 öncelikle pisicikler. Çizdiğiniz resimlere bayıldım. Çizdiğiniz resimlerdeki hikayeye, detaylara bayıldım. Sizden tek isteğim daha çok hayal gücünüzü kullanın. Resim güzel olmuş, kötü olmuş, ay şurası yamuk oldu. Yo no no no, bunlar değil. Orada anlatmak istediğin şey farklılık, özgünlük, hayal gücün pisicik. Yoksa sen gidip de Mommy Long Legs'in aynısını çizsen inan şey derim, aa çok yetenekli, ne güzel çizmiş. Bu. Ama oraya farklı bir şey koysan, bir yazı, bir yüz ifadesi, bir şey, bir şey, senden bir şey, senden, senden. Çünkü sen çok değerlisin, sen kıymetlisin pisicik. Bunu asla unutma. Huh. Evet, hepinizin patilerine sağlık ya. Ben, ben aşırı mutlu oldum ya. Sizden bir şeyler görmek, sizin minnak kedi yüreğimde hissetmek ya, iyi ki varsınız ya. Bunun devamı gelecek. Bu, bunun devamı gelmeli. Devamında acaba şöyle mi yapsak? Siz pisiciklerin yaşadığı odaları mı incelesek? Evet pisicikler. Bir dahaki sizden gelenler bölümünde sizin odalarınıza tepki vereceğim. <laughs> Bekleyin, beklemede kalın. Çok yakında. Büyük duyuruyu da yaptığıma göre pisicikler, gelelim günün en güzel resmine. Yanlış anlamayın. Bütün resimleriniz çok güzeldi. Ama bir tanesi vardı ki beni benden aldı be. Şefkatli anne temalı bu resim oluyor pisicikler. Gerçekten yani o anne duygusunu mükemmel işlemiş. Anne Mommy Long Legs'in yavrularını, çocuklarını, Waka Wagi, Hagi Wagi, diğer karakterler de vardı da onlar resme sığmamıştır diye düşünüyorum. Ve bu resmi yarışmanın birincisi ilan ediyorum. Wow! Pisicikler, bana bu duyguları, bu güzel şeyleri yaşattığınız için hepinize teker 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 teşekkür ederim. Ve şimdiden çok heyecanlıyım. Acaba yaşadığınız odalar nasıl odalar? Nerede oturuyorsunuz? Yatağınız nasıl? Ya çok merak ediyorum. Beklemede kalın pisicikler, acele etmeyin. Duyurusu yakında olur. Ve ben de <laughs> sizin odalarınıza ya yaşadığınız yerleri göreceğim yani. <laughs> Mükemmel bir şey olacak bence pisicikler. Beklemede kalın. Beklemede kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye. Bye bye.